Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, Bu videomuzda Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Temel Bilgi Teknolojileri bir dersine ait iki bin yirmi, iki bin on yedi yılı vize yani ara sınavında çıkmış sınav soruları ve çözümlerine yer vereceğiz sevgili arkadaşlar. Burada birinci sorumuz bilgi işlem piramidinin temel öğesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir e, bilgi işlem piramidimiz var sevgili arkadaşlar. Ben e, buradan hemen onu göstereyim. Bakın şurada e, bilgi işlem piramidimiz yer alıyor. E, bilgi işlem piramidinin e, en alt e, basamağında veri, enformasyon, bilgi ve bilgelik olmak üzere bilgi piramidimiz mevcuttur. O zaman burada e, ne oluyor? E, işlem piramidi temel öğesi yani en alt basamağındaki öğe arkadaşlar ne olacak? Şurada gördüğümüz gibi veri veya data olacaktır. Buradan doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz markette barkod ile ürünün okunmasının gerçekleştiği bilgi işlem süreci aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi düze A düzenleme, B aktarma, C işleme, D toplama, E analiz olmak üzere şıklarımız verilmiştir. Şimdi marketlerde barkod ile ürünün okunmasının gerçekleştiği bilgi işlem süreci bir toplama sürecidir. E, ne yapılıyor? Bilgi e, burada toplanılarak e, bilgisayar ortamına aktarılıyor. Burada doğru cevabımız e, Denizli seçeneği yani D seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuz, bilgisayarlarda verinin çoğunun işlendiği donanıma ne ad verilir? Şimdi bilgisayar biliminde e, bilgiler e, sevgili arkadaşlar e, işlendiği yer yani matematiksel ve mantıksal işlemlerin işlendiği yer işlemcimiz, cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. BIOS arkadaşlar bilgisayarın açılışında e, görev alan bir e, işletim operation system, işletim sistemi denilebilir. RAM e, geçici belleğimizdir. Sabit disk bizim hard diskimiz yani belleğimizdir. ROM ise sadece okunabilir belleğimizdir. Burada doğru cevabımız bilginin işlendiği yer işlemcidir. Yani insanın beyni gibi arkadaşlar bilgisayarın beyni ve bütün bilginin işlendiği kısım işlemci olacaktır.
Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi girdi birimlerinden biridir? Şimdi girdi birimleri dediği şey aslında arkadaşlar bilgisayarlarda giriş birimini kastetmektedir. Bir de bilgisayarda çıktı veya çıkış birimleri var. Şimdi girdi birimleri bilgisayar biriminde bilgisayara dış ortamdan bilgisayar ortamına bilgi veya veri girmemizi sağlayan donanımlardır. Şimdi hoparlör bir girdi değil çıktı birimidir. Neden çıktı birimidir? Çünkü hoparlör vasıtasıyla biz bilgisayarda kayıtlı olan bilgileri dış ortama, sesleri dış ortama aktarırız. Dolayısıyla girdi değil çıktı birimidir. Yine ekran bilgisayarda işlenen e, bilgilerin e, biz insanoğlu tarafından anlamlı bir şekilde anlaşılabilir, anlaşılabilir olmasını sağlayan arkadaşlar ve bu görüntüleri, işlemleri bize gösteren ekrandır. Yani bilgisayar içerisinde işlenen bilgilerin dış ortama aktarılması olduğu için bu da bir çıktı birimidir. Yine yazıcı sevgili arkadaşlar, bilgisayarda var olan bir bilgiyi dış ortama, kağıt ortamına aktarmak olduğu için bir çıktı birimidir. Projeksiyon cihazı da tıpkı ekran gibi bilgisayarda işlenen bilgileri dış ortama yansıtmaya yarayan bir çıktı birimidir. Oysa klavye arkadaşlar bir girdi veya giriş birimidir. Neden? Çünkü biz klavye vasıtasıyla dış ortamdan bilgisayar ortamına ne yapabiliyoruz? Metinleri yazarak örneğin bilgi girebiliriz. Bu da bir girdi birimi olur. Cevap D seçeneğidir. Beşinci sorumuz. RAM ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi RAM'ın açılımı Random Access Memory, yani rastgele erişimli bellek veya buna geçici bellek de diyoruz. Şimdi RAM ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. E, doğrudan bilgisayarın performansı ile ilişkilidir. Evet arkadaşlar, doğru bir bilgidir. Neden? Çünkü bilgisayarımızın hızını işlemciden sonra etkileyen ikinci birimimiz RAM e, birimidir. İkincisi, elektrik olmasa da veri üzerinde tutabilir arkadaşlar. E, beşinci soru. Bu şık kalsın. E, C seçeneği işlenecek veriye erişim sabit diskten daha hızlı gerçekleşir. Evet, işlemciden sonra en hızlı e, donanım birimidir. Bu da doğru. E, RAM miktarı RAM modülleri eklenerek arttırılabilir arkadaşlar. E, bu da dursun. E, şimdi B ile D arasında e, duralım. İnsanlardaki kısa süreli belleğe benzetilebilir. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Yani işlemci bizim ana bellek, işte e, RAM ise kısa süreli bellek, yani bilgiler kısa süreli tutulur. Şimdi burada E, çelişkili bir durum var. Elektrik olmasa da veri üzerinde tutabilir arkadaşlar. Şimdi bu RAM ile ilgili çelişkili bir ifadedir. RAM miktarı RAM modülleri eklenerek arttırılabilir. Şimdi RAM miktarı, evet, RAM modülleri arkadaşlar eklenerek e, arttırılabilir. Şimdi burada e, bizi arkadaşlar bu soru e, yani hem B seçeneği olabilir hem D seçeneği olabilir. D seçeneği şöyle: eğer e, RAM yuvasına yeni RAM taktığımızda evet RAM miktarını arttırabiliriz. Burada modülden kastı acaba anakart üzerindeki modül mü veya arkadaşlar RAM'in kendi bilgi modülleri vardır. Bu mudur? Eğer kendi bilgi modülleri ise böyle bir şeyi biz kendi elle yapamayız. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Ee, eğer RAM modülünden bahsediyorsa. Şimdi elektrik olmasa da veri üzerinde tutabilir arkadaşlar. Bu da doğru bir bilgi değildir. Beşinci sorusu, sorusu arkadaşlar. Burada e, soru biraz arkadaşlar e, acemice hazırlanmış, yani uzman kontrolünden geçmemiş bir soru olarak diyebiliriz. Burada cevabımız arkadaşlar aslında e, en yakın cevabımız B seçeneği olacaktır. Elektrik olmasa da veri üzerinde tutamaz arkadaşlar. Elektrik gittiğinde içindeki bilgiler buhar olup uçabilir. Ben olsam bunu arkadaşlar B seçeneği derim. Ama D seçeneği de yoruma açıktır. Yani RAM miktarı RAM modülleri eklenerek arttırılabilir. Hayır arkadaşlar, yani aslında anakart üzerinde modül kastediliyorsa bu doğru bir bilgi. En azından bunun yüzde elli doğruluk payı vardır arkadaşlar. Ee, cevabımız ben B seçeneği olarak arkadaşlar daha yakın olarak gö- görüyorum ama tartışmalı bir soru diyebilirim arkadaşlar. Altıncı soru, sözcük işlemcilerde yani kelime işlemci veya Word gibi e, programlarda işte imlecin, yani farenin imlecinin solundaki karakteri silmek için kullanılan klavye kısa yol tuşu aşağıdakilerden hangisidir? Evet, diyor ki e, imlecin solundaki arkadaşlar, ben buraya bıraktım farenin imlecini. Solu ne oluyor? O harfi oluyor. Delete'e bastığımda sağındakini sildi. O zaman delete değil. Backspace tıkladığımda arkadaşlar evet solundaki arkadaşlar silindi. O zaman e, fare imlecinin bulunduğu e, yerde e, sol tuşu, sol solundaki yani imlecin solundaki karakteri silmek için sevgili arkadaşlar kullanılan e, tuş backspace tuşudur. Cevap B seçeneği olacaktır. Kontrol X seçili metni keser. Caps Lock büyük harf e, küçük harf dönüşümünü gerçekleştirir klavyede. Delete e, sağındakini siler. Backspace solundakini siler. Shift Delete'i bir kontrol edeyim arkadaşlar. Shift Delete'e bastığımda herhangi bir işlem olmuyor. O zaman cevabımız B seçeneği olacaktır. Yedinci sorumuz.
Kişisel bilgisayarların ortaya çıkmasıyla geliştirilen birden fazla satırda işlem yapma olanak sağlayan yazılım hangisidir? Word veya metin düzenleyici, metin işlemci e, diyebiliriz arkadaşlar. Burada e, sözcük kavrayıcı demiş. Hayır. Ekran çıktı birimi. Hayır. Metin düzenleyici. Evet arkadaşlar. Bilgisayar yapılandırıcı. Hayır. Masaüstü çekmece. Hayır. Cevabımız o zaman C seçeneği olacaktır. Yani metin düzenleyici dediğimiz Word gibi programlardır. Sekizinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi sözcük işlemcide yani Word'de paragraf biçimlendirme işlemlerinden birisi değildir? Evet, şurası paragraf biçimlendirme özelliklerimizdir. Hizalama var mı? Evet, bakın sola, ortala, sağa, iki yanasla. E, maddeleme var mı? Evet, maddeyi mi? Numaralandırma ekleme. Girintileme var mı? Evet, girintiyi e, azalt, girintiyi artır. Satır aralığı var mı? Evet, şu tuş arkadaşlar satır aralığı ve paragraf aralığıdır. Dolayısıyla filigran yoktur. Filigran nerede? Sayfa düzeninde arkadaşlar olan bir seçenektir. O zaman cevabımız A seçeneği olacaktır. Dokuzuncu sorumuz. Belgede tutarlı bir genel görünüm oluşturmak için benzersiz bir renk, yazı tipi ve efekt kümesini içeren yapı aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Şablon, biçim, filigran, stil, tema arkadaşlar. Doğru cevabımız tema seçeneği olacaktır. Yani belgede tutarlı bir görünüm oluşturmak için benzersiz renk, yazı tipi ve efektler kümesini içeren temalar mevcuttur arkadaşlar. Cevap E seçeneği olacaktır. Onuncu soru. Aşağıda ve hangisi mobil ofis uygulamalarından biri değildir? LibreOffice arkadaşlar Android için bir mobil uygulamadır. Ee, eWork yine bir mobil uygulamadır. Microsoft Office Mobile arkadaşlar bir e, e, Office uygulamasıdır. Yine Quick Office bir Office uygulamasıdır ama Fastline e, Product arkadaşlar bir Office uygulaması değildir. Nedir arkadaşlar? Hemen bakalım. E, ben e, cevabı arkadaşlar bunu net bilmediğim için e, nedir diyelim arkadaşlar. E, mobil uygulama çıktılarını üretip market girişinde bir sıkıcı işlemini kolayca hazırlayarak sağlayan bir otomasyon projesi. Evet arkadaşlar, bir ofis programı değil, otomasyon projesiymiş sevgili arkadaşlar. Buradan cevabımız B seçeneğidir. Yani buradan e, ne e, çıkartabiliriz? E, bir soruyu eğer e, diğer seçenekleri kesin biliyorsanız diğer seçeneği bilmeseniz bile muhtemelen cevabı o olacaktır arkadaşlar. Bu da bir soru çözme yöntemidir. on birinci e, sorumuz.
PowerPoint programında sunum hazırlarken metin, grafik, ses ve video gibi verilerin ekleneceği alan aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz ses, metin ve de tüm multimedya araçlarını slaytlara ekleriz arkadaşlar. Burada doğru cevabımız e, ne olacak? E, Ceyhan seçeneği olacaktır. Yani şöyle arkadaşlar, PowerPoint açalım örneğin. Şurada PowerPoint açtığımızda biz şu kısımları slide işte metin ekleyebiliriz. Şu şekilde arkadaşlar bakın resim ekleyebiliriz. Mesela küçük resim deyip şuradan resimler ekleyebilirsiniz. Veya arkadaşlar diğer özellikleri ekleyebilirsiniz. Dolayısıyla cevabımız slide ekranı olacaktır. C seçeneği. on ikinci sorumuz, aşağıda hangisi sunumlarda yapılan hatalardan biridir? Şimdi e, genel bir soru. Sunucunun etkili bir şekilde konuşması hata değil, güzel bir şeydir. Kolay okunan malzemelerin kullanması yine bir sunumda istenilen bir şey, olumlu bir şeydir. Sunumda yeteri kadar renk ve görsel kullanması, evet yeteri kadar kullanması, aşırı kullanılmaması lazım. Sunucunun yüzünün dinleyicilere dönük olması elbette istenen bir durumdur. Yazılanların aynen tekrarlanması bir sunumda istenmeyen bir durumdur arkadaşlar. Ee, siz yazılanı aynen okuyorsanız bu bir sunum değildir. Bakarak okumadır. Doğru cevabımız nedir burada? on ikinci soru E seçeneği olacaktır. on üçüncü sorumuz, bilgisayardan fotoğraf, P D F dosyası, video, YouTube videolarını ya da çevrimiçi bir fotoğrafı sunuma ekleyen, ekleme yarayan Prezi menüsü aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Prezi menüsünde eğer bir şeyi arkadaşlar biz e, bir e, sunuma ekleyeceksek e, bu nedir? Ekle menüsüdür. Ekle menüsünün genelde karşılığı da arkadaşlar insert, ekleme anlamında kullanılan bir özelliktir. Burada cevabımız A seçeneği olacaktır. on dördüncü sorumuz, aşağıdaki hangisi sunum teknolojilerinden biri değildir? Burada arkadaşlar Popplet bir sunum teknolojisi, Haiku Deck bir sunum teknolojisidir. Zor bir soru. Powtoon bir sunum teknolojisi, Slidedoc bir sunum teknolojisi ama LinkedIn arkadaşlar bir sunum teknolojisi değildir. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. on beşinci sorumuz, Microsoft PowerPoint dosyalarının uzantısı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar Microsoft PowerPoint dosyalarının uzantısı P P T veya P P T X'tir. Yani iki bin yedi öncesi versiyonlar için P P T, iki bin yedi ve sonrası versiyonlar için P P T X'tir. H T M L arkadaşlar bir e, İşaret Hypertext Markup Language denilen web e, kavramlarından bir tanesi, bir içerik biçimlendirme e, dilidir. P D F ad, e, nedir? Adobe Reader gibi işte P D F dosyalarını oluşturduğumuz e, dosyaları uzantısıdır. Doc Word'un uzantısıdır. JPEG resimlerin uzantısıdır. P P T X arkadaşlar nedir? E, PowerPoint dosyalarının uzantısı. Cevap E seçeneği olacaktır. on altıncı sorumuz, veri serilerinde veri serileri arasındaki ilişkinin gösterilmesi için kullanılacak grafik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi veri serileri arasında ilişkinin gösterilmesine kullanılan grafik arkadaşlar dağılım grafiğidir. Ee, burada e, Excel sorusu sevgili arkadaşlar. Ee, işte Excel'i açtığımızda e, buradan ekle, e, şuradan arkadaşlar sütun, çizgi, pasta, işte dağılım gibi grafik çeşitlerimiz vardır. Dolayısıyla e, veri serileri arasında ilişkinin gösterilmesi için kullanılacak grafik türümüz dağılım e, türüdür. Burada cevap E seçeneği olacaktır. on yedinci soru, aktif hücrenin ilgili adrese taşınmasını sağlayan tuş aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar e, yani aktif bir hücre, e, hücrenin ilgili adrese taşınmasını sağlayan tuş F beş tuşudur arkadaşlar. E, bunu da Excel'de e, genelde kullanıyoruz F beş tuşunu. Burada da cevabımız arkadaşlar e, ne olacak? E, C seçeneği olacaktır. on sekizinci sorumuz sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki hangisi hesap tablosu yazılımlarından birisi değildir? Yani Excel gibi hesap tablosu birisi değildir. Excel'in kendisi bir e, hesap tablosu yazılımdır. VisiCalc yine öyle arkadaşlar. Visi kalkülatörün kısaltması. Numbers yine bir hesap tablosudur. Open Office Calculator ya da Calc arkadaşlar kısaltması bir e, hesap tablosu yazılımdır. Access arkadaşlar Microsoft e, şirketi tarafından Office paket programları içerisinde e, piyasaya sürülmüş bir veri tabanı programıdır. Burada cevabımız C seçeneği olacaktır. on dokuzuncu sorumuz, işletmelerde ya da organizasyonlarda karar verme sürecini destekleyen bilgisayar destekli bilgi sistemlerine ne ad verilir? Şimdi e, listeleme sistemi değil, raporlama sistemi değil, yapılandırma sistemi değil, karar destek sistemi, cevabımız bu olacaktır. İşletme organizasyonlar işte çeşitli alternatifler ve kriterler kullanılarak bilgisayar destekli arkadaşlar bir bilgiye e, erişmesini sağlayan karar destek sistemlerimiz mevcuttur. Burada cevabımız D seçeneği olacaktır.
yirminci soru hesap tablosunda e, ki işte kare başvuru ünlem hatasının açıklaması aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu hatayı biz ne zaman alırız? Arkadaşlar bu hatayı biz hatalı e, formülde hatalı referans yazımını yazarken alırız. Burada cevabımız A seçeneği olacaktır. Nasıl arkadaşlar? Örneğin ben şöyle bir Excel tablosu açtım. Örneğin burası arkadaşlar, burada toplam diyelim. Mesela bu üç e, sütunun toplamını ben ne yazacağım arkadaşlar? Buraya yazacağım. Bunun için eşittir dedim. Topla fonksiyonunu kullandım. Burada sayı biri aldım. A bir sütununu, A iki süt, B bir sütununu ve C bir hücreleri alıp şu şekilde topladım. Evet, gerçekten üç, beş ve birin toplamı nedir arkadaşlar? dokuzdur. Ben buradan bir tane sütun sildim. Mesela bu sütun normalde toplama dahil. Şu sütunu geldim sildim. Bakın ne oldu? Bu hata oldu. Yani ne oldu? Hatalı referans başvurusu oldu arkadaşlar. Hatalı formülde hatalı referans. Yani hatalı referans dediğimiz şey de sevgili arkadaşlar e, nedir? Yani burada biz e, yani bir yere referans başvuru yapmışız. Bilgi alıyoruz fakat bu bilgi yok. Örneğin biz ne sildik işte? Demin B sütunuydu arkadaşlar. B sütunu sildik. Mesela tekrar geri getirsem e, şöyle. Bakın B sütunu geri getirdiğimde formülü gösterdi. C sütununu sileyim arkadaşlar. Seçtim. Sildim. Bakın ne oldu? Tekrar bu hata kodunu verdi. Yani burada C sütunu yok. Yani şurada biz bakın A bir, B bir ama burada C bir'di. Neydi? Şu anda C bir yok. Dolayısıyla bu hata meydana geldi. Buradan da doğru cevabımız arkadaşlar A seçeneği olacaktır. Bu videomuzda bir videomuzun daha sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Ne yaptık? iki bin on yedi yılında Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nde temel bilgi teknolojisi bir dersinde çıkan vize sorularının çözümünü yaptık.